Evet dostlar, bugün aksiyon kameramı kaska nasıl monte ettiğimi göstereceğim. Öncelikle kask modelimiz AGV'nin K1S modeli. Şöyle bir chin mount aldım. 3DPartWorks satıcısından. Bunlar kaska özel üretiliyor. Çünkü AGV'nin kasklarında evrensel tutucular genelde olmuyor. Kaskın çene kısmı sivri olduğu için. Şuraya güçlü, kendi içinden çıkan, üstünde çıkan çift taraflı bantı saç kurutma makinesiyle ısıtarak buraya yapıştırıyorsunuz. Önceden pozisyonuna bakın. Nereye yapıştıracağınızı iyice görün. Daha sonra 30 saniye kadar bastırarak onu uyguluyorsunuz. Ve ben 24 saat boyunca hiç kullanmadım. 12 saat de yeterli diyorlar ama garanti olması için 24 saat boyunca hiç kullanmadım. Aksiyon kamerasını takmak için de belli başlı aparatlar var. Ben şu anda J-hook, J şeklinde olan kanca bir aparat kullanıyorum. Bu şekilde tam olarak çenede oluyor ve herhangi bir şekilde sizin vizörünüzden görüntünüzü engellemiyor. Daha sonra kamerayı buraya yerleştirip açıyı ayarlayıp kullanıyorsunuz. Mikrofonda da şöyle bir yol izledim. Samsung AKG Type C klasik kulaklığı kullandım. DJI'nin Osmo bu aksiyon kamera modellerinde direkt olarak Type-C mikrofonları bağlayabiliyorsunuz herhangi bir aparata ihtiyaç duymadan. Ben mikrofonun kulaklık kısımlarını kestim. Daha sonra şuradan mikrofonu dolaştırdım. Güzel bir şekilde, sıkı bir şekilde koydum. Ve şöyle kabloyu şu kadar uzunlukta bıraktım. Bunu biraz daha uzun bırakabilirsiniz. Çünkü dikey konumda birazcık kısa kalıyor. Daha sonra bu fazlalıklarını şuraya sıkıştırdım. Ve şöyle gösterebilecek miyim bakalım. İki tane mikrofon süngerini birinin arkasını kesip güzel bir şekilde yerleştirdim. Diğerini de tam mikrofon gelecek kısma kapattım ve bunları kask pedine sıkıştırdım. Şu anda gerçekten çok güzel bir ses alabiliyorum. Şöyle iç taraftan da göstereyim. Tam olarak burada. Diğer tarafta da interkomumun mikrofonu var. Bunlar karışmaması için karşılıklı koydum. Gayet akıcı bir şekilde ses alabiliyorum.